Evet, güzel bir festival olsun istiyoruz. Gün güzel başladı ve 111 ayrı etkinliğin yapılacağı 4 gün sürecek olan festivalimiz hayırlı olsun. Çok güzel misafirlerimiz var. Söyleşiler, uygulamalar, konserler. Biz istiyoruz ki Balıkesir'imizi Türkiye, dünya tanısın. Uluslararası misafirlerimiz de var. Hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı bir festival olsun. Aromaterapi gibi her şey sağlıklı olsun diyorum.
Başkanıma katılıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızı, bütün çalışanlarını, personelini tebrik ediyorum. Festival Burhaniye'mize, Balıkesir'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bismillah diyerek kurdeleyi kesiyoruz. Hayırlı olsun.
Burayı açalım. Geriye doğru. Geriye doğru müsaade edin. Geriye doğru.
BAÇEM için size özellikle teşekkür etmek istiyorum. Biz TAP altı kursiyerleriyiz. İnanın çok büyük bir iş yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Niye başka şeylerle?
Belediye Başkanımıza ve sizlere, bu organizasyonda emeği geçen herkese. Çünkü gerçekten ülkenin florası çok kıymetli ve bu floranın ürettiği